Hayır, sistemimize ücretsiz olarak yayıncı kaydı yapabilirsiniz. Sadece talep ettiğiniz içeriklerin ücretini ödersiniz. Bir kısıtlamamız yok. Minimum bir içerikten başlayarak ihtiyacınıza göre dilediğiniz kadar içerik talep edebilirsiniz. Süreli ve periyodik içerik taleplerinde de bulunabilirsiniz. Evet, akıllı ekranlarımız sizi yönlendirir. Taleplerinizi detaylıca anlatabilir, yazarın dilini, hitap şeklini seçebilir, örnek metin ve dosya ekleyebilirsiniz. İçerik ücretleri talep ettiğiniz içerik türüne göre değişiklik gösterir. Talep ettiğiniz içeriklerin sayısı arttıkça sistem size daha ekonomik ve uygun fiyatlar sunar. İçerikler her biri kendi alanında uzman 1000'den fazla içerik yazarımız tarafından üretilmektedir. Uzman yazarlarımız ile 45 farklı kategori ve alanlarda içerik ihtiyacınızı karşılayabiliriz. Minimum 5 iş günü içerisinde teslim alabilirsiniz. Büyük ölçekli taleplerinizde ise bu süre talep ettiğiniz içerik sayısına göre değişiklik gösterecektir. Üretilen içerikler onayınıza sunulduktan sonra maksimum 2 revize ile yazarı yönlendirebilirsiniz. Ancak bu revizyonlarınızın talep için yaptığınız açıklamalar ile ilintili olması gerekmektedir. Akıllı üretim ekranlarımız sayesinde üretilen her içerik özgünlük denetiminden geçer. %100 özgündür. Tüm bu süreçleri akıllı yayıncı ekranlarımız aracılığıyla internet bağlantısı bulunan her mekanda dilediğiniz zaman kontrol edebilir, tek tıkla indirebilirsiniz. Onayınızı alan her içeriğin telif hakkını da satın almış olursunuz. Kredi kartı ve havale yoluyla içerik ücretlerini ödeyebilirsiniz. Periyodik ve büyük içeriklerde cari olarak da çalışabiliyoruz.